Şimdi kış geldi. Sabah duş alıp çıkmak sıkıntılı. E malum hava soğuk, üşütebiliriz. Geceden duş aldım, yattım. Sabah bir kalktım, kafa yine yağlandı. E ne yapacağım? Kafayı yıkamak için tekrardan ya, ya kendim duşa girmem lazım ya kafayı duşa sokmam lazım vesaire vesaire. Buna gerek yok. Kuru şampuan abi. Acayip işe yarayan bir şey. İçinde mesela hani kolajen, biyotin gibi öyle saç bakımı ve saç besleyiciler vesaireler var. Kullanımı da bu arada inanılmaz basit. E, özellikle biz erkekler için. Zaten birçok kişi de bunu kullanıyordur artık, biliyordur ama. Abi aldım bunu, sıktım kafaya, tamam mı? Aslında bununla bile bitiyor ama sıktıktan sonra şöyle hafiften dağıtıyorsun. Böyle hani bayağı yıkıyormuş gibi veya ne bileyim jöle sürüyormuş gibi dağıtıyorsun, şekillendiriyorsun. Bitti gitti, finito. Mis gibi. Ha, bu sayede ne oluyor? Kirlenmemişsin. Hani normalde herhangi bir kirlenme durumu yok. Sadece saçın hafiften yağlanmış. Bu yağlanmasını aslında görüntüde güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Zaten kuru bir şey sıkıldığı için oraya, onun bayağı içinde toz var bunun. O tozla beraber etkileşime giriyor. Yağı da aslında yok ediyor. Yani bayağı güzel bir şey bu. Tavsiye ederim. Sizin bu konu hakkında görüşleriniz neler? Yorum yapmayı, takip etmeyi unutmazsınız.